Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Morolu çocuklar kaldıkları yetimhanenin bahçesinde bir araya geldi. Koronavirüs testi pozitif çıkan Cumhurbaşkanı Erdoğan'la eşi Emine Erdoğan için dua etti. Çektikleri video ile geçmiş olsun dileklerini iletti.
Recep Tayyip Erdoğan. Allahümme şfi.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi Somali Mogadishu Recep Tayyip Erdoğan Sağlık Bilimleri Fakültesi öğrencileri Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan için dua etti. Öğrenciler paylaştıkları videoda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a geçmiş olsun dileklerini iletti. Tek dualarının Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Hanım'la olduğunu söyledi.
Rahatsızlığınızı yeneceksiniz.
Asya'daki ada ülkesi Filipinler'in en güneyindeki Mindanao'da yaşayan yetimler Türkiye'ye anlamlı bir mesaj gönderdi. Çocuklar kaldıkları İ H H İnsani Yardım Vakfı'na ait Uğur Süleyman Söylemez Yetimhanesi'nin bahçesinde toplandı. Dua eden yetim çocuklar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a olan sevgilerini dile getirdi. Erdoğan çiftinin bir an önce sağlıklarına kavuşmaları temennisinde bulundu.
Allahümme yeşfi. Amin.
Tayland'ın Pattani bölgesindeki Kuala Lumpur Yunus Emre Enstitüsü öğrencileri de Cumhurbaşkanı Erdoğan için dua etti. Öğrenciler Erdoğan çiftine Türkçe geçmiş olsun mesajı gönderdi.
Sayın e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a size çok geçmiş olsun. E, Biz size çok dua ediyoruz. E, Allah e, başınızdan eksik etmesin. Allah size ve eşinize Emine Hanım e, efendine şifa versin. Allahümme yeşfi. Amin.